Günaydın. Bugün güne Adana Sebze Hali'nde başlıyoruz.
Sabahtan kalktığımda coşku seli var. Seyhan'a bahar gelmiş de düğünü bayram var. Seyhan'a bahar gelmiş de düğünü.
Başaracağız hep birlikte. Desteklerinizle. İlk oy.
İlk oy.
İlk oyumuz Seyhan Oya Tekin, Büyükşehir Zeydan Karalar.
Kadın, erkek, çocuk, yaşlı herkes el ele. Oya başkanla doyacak Seyhan hizmete. Üreterek paylaşarak barış şeklinde.
İlk oyumu Seyhan Oya Tekin Başkan'a, Büyükşehir'i de Zeydan Başkan'a veriyorum.
Veriyorsun. Çak.
Sabahtan kalktığımda coşku seli var. Seyhan'a bahar gelmiş de düğünü bayram var. Seyhan'a bahar gelmiş de düğünü bayram var.